Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Men kâne lehu sa'atun ve lem yudahhi felâ yakrabenne musallâna. Her kim hali vakti yerinde olur da kurban kesmezse bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyuruyor. Ümmetimin hayırlıları kurban kesenlerdir. Ümmetimin şerlileri de hali vakti yerinde olmayıp da hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyenlerdir. Kesilen hayvanın İslam dininde biz hayvana ne diyoruz? Udhiyye denilir kıymetli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Selâfun kütübet aleyye ve lem tektub aleykum el vitru ve zuha vel ezha. Üç şey vardır ki bana farz kılınmış, size ise farz kılınmamıştır. Yani vacip kılınmıştır. Birincisi vitir namazı, kuşluk namazı ve kurban kesmek bana size vaciptir, bana ise farzdır. Ayet-i kerimede Kevser suresinin 2. Ayet-i kerimesinde Estaizu billah Fasalli li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl ve venhar, kurban kes. Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. Zahhu fe inneha sünnetu ebikum İbrahim. Kurban kesiniz, zira kurban babanız İbrahim'in sünnetidir. Men kâne lehu sa'atun ve lem yudahhi felâ yakrabenne musallâna. Her kim kurban kesecek imkanı olur da kurban kesmezse bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyuruyor. Bir sürü rivayetler var kıymetli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz zahha bi kebşeyni em la hayni ahaduhuma an nefsihi vel aharu ammen la yezbahu min ümmeti. Beyaz iki koçtan birini kendi adına keserdi, diğerini ise ümmeti adına kurban keserdi Resulullah Efendimiz.
Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Liseyyidetina Fatimetu radıyallahu anha ya Fatimetu binte Muhammedin kumi feşhedi uzhiyeteki fe innehu yuğferu leke bi evveli kadratin teqduru min demiha mağfireten likulli zembin. Resulullah Efendimiz kızına, ey Fatıma, ey Muhammed'in kızı Fatıma, kalk kurbanının yanında hazır bulun. Kurban kesileceği zaman kurbanının başında bulun. Çünkü onun dökülecek ilk damla kanıyla birlikte işlemiş olduğun bütün günahların bağışlanacaktır. Kıymetli kardeşlerim, mutlaka kurbanımız kesileceği zaman mümkün mertebe kendimiz kesiyoruz. Kendimiz kesemiyorsak vekalet veriyoruz. Kestirdiğimiz zaman kurbanımızın başında hazır bulunuyoruz. Kurbanımız kesildiği zaman ilk damlası yere düştüğü zaman bütün günahlarımız affı mağfiret ediliyor. Başka bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Azzimu zuhayakum fe inneha ala sırati medayakum. Kurbanlarınızı büyük cüsseli almaya bakın. Zira onlar sırat üzerinde bineklerinizdir. Allahu Teala takva sahiplerini Rahman'a binekli cemaatler halinde haşredeceğimiz gün buyuruyor. Meryem suresi 85. Tabi maddi durumumuz ne kadar iyiyse o kadar büyük hayvan almakta fayda var. Durumumuz yoksa ona göre tabi hayvanımızı almak mecburiyetindeyiz. Başka bazı şerifte Allah katında beyaz kurban iki siyah kurbanın misline denk gelir buyuruyor Resulullah Efendimiz. Yani beyaz kurban kesmek daha sevaptır buyuruyor. Biriniz kurbanını kestiği zaman kurbanından yesin ve ondan başkasını da yedirsin buyuruyor Resulullah Efendimiz. Etinden yiyin, dilenmeyen ve dilenen fakire yedirin buyuruyor. Onlardan yiyin ve eli dar olan fakirlere yedirin buyuruyor. Sizlere kurbanların etlerinden yemeği yasaklamıştım. Artık onları yiyin ve saklayın buyuruyor Resulullah Efendimiz. Önceden demek yasaklanmış.
Önce kendinden başla, sonra başkasını gözet. İlk önce ailene yedir, ondan sonra komşuya, fakire, fukaraya da yedir. Kurbanının derisini satan kimsenin kurbanı olmaz buyuruyor. Kurban kestiğiniz zaman kurbanlarınızın etlerini ve derilerini satmayınız. Onlardan yiyiniz ve faydalanınız. Fakire, fukaraya Allah yolunda infak edin. Mutlaka kurslara, camilere hibe kurbanlar var. Yurt dışlarına fakir fukaralar var. Mutlaka durumumuz varsa kendimizin adına, çoluk çocuğumuzun adına, hepimizin adına yurt dışında kurban kesmek daha uygun. Orada fakir fukaralar daha fazla. Kurslar da var tabi. Kurslara da orada gönderebiliriz hisselerden. Kendimizin adına, çoluk çocuğumuzun adına kesebiliriz. Bir de kurbanımızı kestiğimiz zaman yemek borusu, nefes borusu ve şah damarlarını kesiyoruz. Yemek borusu, nefes borusu, şah damarını kesiyoruz. Cenab-ı Hak şimdiden keseceğimiz kurbanları dergâh hizmetinde ahsen-i kabulle makbul buyursun. Bayramımız şimdiden mübarek olsun. Cenab-ı Hak bizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bütün günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha.